Arkadaşlar, bugün sizlerle yılın ilk videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Bir süre bırakmıştım. Neden? Çok sınavlarım falan vardı arkadaşlar. Sonra Brawl Stars'a başladım böyle. Shorts atmıştım mesela bir tane. Onu izleyebilirsiniz buradan. Şu an yani Brawl Stars çekmeye başlayacağız. Yeni böyle. Sonra şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Herhangi bir kulübe gireceğim ben. Oradan bir bakarsınız.
ابعد بقى، ده يومك أسود النهارده.
Benim ID'm Polishit Pro yaz arkadaşlar buradan. Arkadaş olmak için QR kodu tarayabilirsiniz. O zaman başlayalım. İlk önce hangi karakteri seçelim? Neyi seçsek? Ve en çok kupalı karakterime bakacağım. Leon, ne olabilir? Neyi seçsem? Şey seçsem.
Too bad, man.
Brock'u mu seçsem?
Gotta get that loot.
Daha bu neymiş? 3 gün. Tamam, buna girdik arkadaşlar. Siz de buna girebilirsiniz. O zaman girelim. Kupa kasalım azıcık. Buraları ben kesiyordum yani. Aa, bot geldiler, güzel. Botlar kupa alabiliriz.
Game on.
Ses çok fazlaysa arkadaşlar kısacağım. Çok fazla gerçekten. Nita'yı alacağım oradan. Botlar ya, kolay bunlar.
For real?
Aldık Nita'yı. Bu haritayı ben çok sevmedim arkadaşlar. Çok hastayım bir de. Grom alsana sen. Sağ ol. Grom taktı bana ya. Hayır. Beleş yük aldım.
You got wrecked.
Lan bari biri de
I was lagging.
Öldük. Hayır ya.
Woo, let's go.
Ayarlardan kısayım. Ses efektleri. Şöyle güzel. O zaman HG. O zaman girek Frank'le.
Aha, Brawl Stars. Yine bot. Niye bot geldi? Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse yine Brawl Stars videosu gelecek. Ya da düşürelim ya. 7 like. Sonra 10, sonra 15. Öyle öyle gideceğiz. Aks basacağım. Hoppa. Alırım. Hoş. Hoş. 7 3. Oradan o biri var. Orada gördüm. Frank'miş. Hangi Frank? Gel. Kaçma. Sen öleceksin ki oradan. Hadi kurtarayım seni. Oo, hiperim var. Yes. Tralaleo, tralala. İlk mobil videom galiba benim. Kontrol edeyim kaydı. Zor rakipler yani bu sefer. Bir geldi. Bir sıkıntı. Ama alırım. Gel. Canım oldu. Aha Mandy. Söyle. Gördü beni ya. Gel. Aa. Onu yapamazdım. Atlayayım mı şuraya? Kaos olur ya. Ultisi var. Ben aldım. <laughs> Lan. Aa, öldü öldü. Öleceksin ki. Canım azaldı, canım azaldı. Canım azaldı. Alırım ki oğlum, niye ben ondan kaçıyorum ki? Agrif. Siz onunla kapışın güzel güzel. Kanka kanka. <laughs> Sağ ol.
Ya hayır. <laughs> Ya ulti attım ya. Azıcık daha hızlı olsa daha güzel olacak şarjım o. Şarj taktım. Ah. Aha yanımıza iki. Hop Mortis sen hayırdır? Gel. Gel. Bir işim aradı. Şey yaptım oldum. O zaman Frank neye oynasak? Ne oynasak? Ne oynasak? Dyna desek. Dyna oynayalım mı? Deneyelim. Dyna çok iyi oynayamam ama. Bir deneyelim. Kayıttayız değil mi? Ha. Ya bot geldi. Hop hop hop. Oğlum. Alsana onu. Sağ ol. Aldım onu. Ya zıplamayın keşke olsa ya. Zıplayamıyorum. Aman. Ah. Aldım. Allah. Git. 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 Aldım şeyde. Zar zor. Ama ya bot ya. Biraz zorlanıyorum. Düşünün. Atar mıyım? Bay bay. Öldü. Aldım. Rosa kaldı. Rosa'yı da alırız. Şöyle yapıyorlar ya YouTuber'lar. Şöyle. Ya kaçma. Hadi 90. Hayır. Öl artık. Ya bir. Ya çok şükür. Boom. <laughs> Şimdi neyi seçsek? <coughs> Aa, neyi seçsek? Dyna'da kalak ya. Aynen Dyna'da kalalım. Trallar. Ne yok trallar. Zor olduk.
Yok, aslında olmadık. Ya yapma Leon. La. Ya. Hayır ya. Birinci olduk. O zaman ne olsak? Edgar abiye bak.
I could do this if I wanted to.
Ha, bot gelmedi tam.
This is so lame.
Lame. Lame ne demek acaba? Sumo'yu alır mıyım? Ne kandırdı. Botari'ye gideceğim. Olmazsa geri kaçarım. Bak kaçacağım işte burada. Alırım lan. Aha salak. Nerede bu? Aa! Oldu. Tamam aldım. Of, çok iyi oynadık. Ananı. Öldüm.
Ew.
Aman. Arkadaşlar zorundaydım. Ne yaşıyor? <laughs> O bura çok kötü savaş alanı. Atlarım ki ben. İkisini de öldürürüm. Biri alsın diye atlarım. Maç çok güzel.
CEO of Brawl Stars.
Ya. Orası var. Aa! Kandırdı beni. Şurada bir yerde vardır. Oh bak.
Don't be salty.
Ya. Yaparım. Oh! Ölüyordum. Aa! Atla bismillah.
I low-key want to win this game. Get away from me!
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi. Ya benden ne istiyorsunuz?
I'm lagging.
Hayır. Hayır. Öldük ya. Edgar gümüş oldu.
Back on the grind.
Bing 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 de. Huh! Bir daha Edgar. Bir çark Yaparız belki.
YOLO! Woo! Leave me alone!
Leo. Ah! Hayır, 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 hayır. Hop, atlayacağım senden. Aldım.
I low-key wanna win this game.
Ah, hayır! Ya. Ya nasıl ya? O bir de 15. Oldum. 26 bin kupa oluruz bu maçta, bu şeyde, bu videoda. Herkes
Boring.
El Rudo'yu alamam. El Rudo diyorum. El Primo. Sal. Atlarım. Atlarım. Atlarım böyle. Atlarım böyle. Anam. Ne oldu, kaç benden. Olsam işime gelir. Yes.
Wow,
Aa. Yapma. Hadi Max yüksel, Max, Max. Atlamak zorundayım ben. Yok, değilim.
Big yikes.
Geçerim ki burada. Ya. Ya otomatik ya. Neyse, kurtuldum en azından, bir şey olmaz. Şuradan şu spike'ı atlayabilirim. Görmedim değil mi? Son iki kişi kalsın atlarım. Meg. Hayır! İmkansız. Altı kupa.
I could do this if I wanted to.
Ne geldi? Gelen kutu.
Diyor, demişler ki bir hafta içinde 20 bin olmayanlar atılacaktır bilginize. E ben oldum, ben 25 bin kupayım zaten. Bu maçı ikinci yok birinci bitirmem lazım.
This is so lame.
Mortis alır beni bu arada. O yüzden ah benim. Adam beni almadı. Alsana. Al.
Countdown to chaos.
Sergio Ramos. Ah adam oraya gitmiş. Adam ulti öyle bir doluyor ki yani.
Back on the grind.
Ben bekleyeceğim burada. Hadi. Ben göremiyorum ama.
Ew.
Allah. Yapma. Lumi yapma. Lumi yapma. Hayır. Ya hayır. Üçüncü olduk gene. 31 kademe.
You can't make me.
Ya bir kupa. Ya bir kupa, hayır. Hayır. Ya. Ya. <laughs> Bir kupa. Şu Edgar mı FIFA Edgar mı yoksa ben mi?
I could do this if I wanted to.
Size volunteer.
Başta büyük ihtimal Edgar falan koyarım. En çok Oha.
Don't be salty.
Nasıl? Ya aldım ben onu. Arkadaşlar. Öyle bir aksesuarım var Carl'ın.
Don't be salty.
O ne biçim Carl ya? Bu sefer almaz.
Leave me alone.
Ya bir git ya. Git. Heh. Rahat. Saklanacağım. Ah, ah, çıkmadı. Ben sadece burada duracağım. Ortaya geçeceğim ya da. Ben vallahi rahatım. Basacağım.
Back on the grind. Leave me alone.
Hayır Kenji. İki kupa.
Boring.
Boring. Ah oldu. Bu ne? Ha. Of çok hastayım biraz. Burnumu silip geleceğim, bekleyin 2 dakika. Arkadaşlar silip geldim. Tek. Bu Edgar'la bayağı pança pinçik ettik adamları.
I could do this if I wanted to.
One, two. Ay şansıma tüküreyim. Alırım ki onu. Alırım. Hayır. Fake attı. Oğlum benim niye üçüm bile yok ya? Oğlum görmedi. Görmedi arkadaşlar, görmedi. Hayır. Ya.
Back on the grind.
İki kupa.
Astray led you astray.
Niye garip bir kulüp lan bu?
Ya çıksak mı? Yok. Oğlum daha demin 23'tü, 28 olmuş. Trallaleo tralala. Ne? Ne oynasam?
Oh, cry me a river.
Yok. Baz.
Let the destruction begin.
Yok.
Hold on to your hats.
Lead guitar for the win!
Ne oynasak arkadaşlar, daha oynayacak bir şey bulamadım. Part 2'de diğer hepsi Part 2'de görüşürüz.